Lezzetli Yemek Tarifleri kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere daha önce hiçbir yerde görmediğiniz harika bir tatlı tarifim var. Yapımı çok pratik, on dakika içerisinde hazırlayabileceğiniz bir tatlı. Kesinlikle yapmanızı tavsiye ediyorum. İsterseniz hemen yapımına geçelim. Öncelikle tenceremizin içerisine iki yemek kaşığı dolusu margarin veya tereyağımızı alalım ve eritelim. Yağımı koyarken kaşığımı dolu dolu koydum arkadaşlar. Yağım eridi. İçerisine bir su bardağı dolusu unumu ilave ediyorum. Unumu da dolu dolu koydum. Daha sonra unumu kavurmaya başlıyorum. Kokusu çıkıncaya kadar unumu kavuruyorum. Unumu yaklaşık dört beş dakika kavurdum. Kavurduğum unumun içerisine bir litre sütümü ilave ediyorum. Hızlı bir şekilde ilave edip hızlı bir şekilde karıştırmaya başlayalım. Kaynamaya başlamadan önce kaynama noktasına geldiği anda içerisine bir su bardağı şekerimizi ekleyelim. Karıştırmaya devam edelim. Kaynayıp koyulaşıncaya kadar sürekli karıştırarak pişirelim. Tavuk göğsümü hazırladım. Gördüğünüz gibi koyulaştı. Bu aşamada içerisine bir paket şekerli vanilya ilave ediyorum. Eriyinceye kadar karıştırıp ocağımın altını kapatıyorum. Hazırlamış olduğum tavuk göğsümü karıştırma kabımın içerisine alıyorum. Bu şekilde bir paket küçük küçük doğradığım kedi dillerimi içerisine ekliyorum. Bir paketin içerisinde iki tane oluyor arkadaşlar. Ben bir tanesini kullandım. Kedi dillerimi içerisine ilave edip iyice karıştırıyorum. Tavuk göğsüm sıcak olduğu için kedi dilleri zaten kendiliğinden yumuşuyor arkadaşlar. Bu şekilde dikdörtgen bir borcam kullandım. Farklı borcamlarda da hazırlayabilirsiniz. İç kısmını suyla ıslattıktan sonra hazırlamış olduğum kedi dilli tavuk göğsümü içerisine boşaltıyorum. Üzerinin düzgün olması için her yerine eşit miktarda dağıtarak spatula ile üzerini düzeltiyorum. Tatlımı hazırladım. Soğuması için bir kenara alıyorum. Soğuduktan sonra üzerini süsleyip servis edebilirsiniz.
Bu şekilde havlu peçetemden şeritler kestim. Şeritlerimi aralıklı olarak üzerine koydum ve üzerini süslemek için kakao serpiyorum. İsterseniz yağlı kağıt ile de hazırlayabilirsiniz şeritlerinizi. Yağlı kağıdınız yoksa benim gibi havlu peçete ile de hazırlayabilirsiniz. Kakaomu serptikten sonra şeritlerimi üzerinden çok yavaş bir şekilde alıyorum. Boş kalan kısımlarına da Hindistan cevizi serpiyorum. Tatlınızın üzerini süslemek tamamen size kalmış. Farklı şekillerde de üzerini süsleyebilirsiniz. Tatlımı hazırladım. Şimdi dilimleme aşamasına geçiyorum. Tatlımı ben sekiz dilim olacak şekilde dilimledim. Sizler daha küçük dilimler veya daha büyük dilimlerle de hazırlayabilirsiniz. Tatlınızı her dilimlediğinizde bıçağınızı peçeteyle silmenizi tavsiye ederim. Tatlımı dilimledim. Bir dilim alıp nasıl göründüğünü sizlere de göstermek istiyorum. Belki de bu tatlıyı daha önce hiç görmediniz. Kesinlikle harika bir tatlı, lezzetine bayılacaksınız. Yumuşacık kıvamıyla oldukça hafif bir tatlı. Bu tatlıyı sadece on dakika içerisinde hazırlayıp soğuduktan sonra servis edebilirsiniz. Kesinlikle saatlerce beklemenize gerek kalmayan bir tatlı. Aniden bir misafiriniz geldiğinde kolayca hazırlayıp servis edebilirsiniz. Ben bu tatlının lezzetine bayıldım. Sizlerle de tarifimi paylaşmak istedim. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Tam tutan bir tarif. Gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz.
Yapan herkese şimdiden afiyet olsun. Kanalımıza abone olarak ve bizi Instagram sayfamızdan takip ederek desteklemeyi unutmayın. Instagram sayfamda da tariflerimi aktif olarak paylaşıyorum. Bizi oradan takip ederek de destekleyebilirsiniz. Yeni videolarımdan ilk siz haberdar olmak istiyorsanız YouTube kanalıma abone olup zil sesini açmayı unutmayın. Tariflerimi beğeniyorsanız beğenip yorum yapmayı da unutmayın.